Herkese iyi günler. E, bugünkü e, Migros e, şirket e, görüş ve değerleme programımıza hoş geldiniz. E, haliyle e, bahsedeceğimiz şirketin adı Migros. E, geçen hafta e, iki Eylül'de e, biz şirketle ilgili e, en son e, güncellenmiş görüşümüzü e, yayınladık. E, burada da e, iki yüz yirmi üç T L hedef fiyatla e, yaklaşık yüzde bugünkü fiyatlarla yüzde yüz altmışlık bir yükselme potansiyeli bekliyoruz. Bu programda da ben neden bu hedef fiyat ve neden bu potansiyeli öngördüğümüzü sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şirketin özeline bakmadan önce sektöre bakmamız lazım bu konuda. Buradaki ana tema sektörle ilgili daha önceki raporlarda da belirttiğimiz gibi gıda per-, perakendeciliği se-, sektörü doğası gereği artan enflasyonların oranlarında doğal bir koruma sağlıyor iş modeline. Bunun da sebebi şu, tabii ki ana artan ürünler genelde fiyatları artan ürünler bu dükkanlarda satılıyor. Ancak daha da önemlisi e, sektörün karakteristiği icabı e, gıda perakende sektörlerinde biz tüketiciler olarak öde, ödemelerimizi yaptığımız zaman nakit veya kredi kartıyla yapıyoruz. Kredi kartlarını da şirketler zaten kırdırıyorlar. Yani e, paralarını iki üç günde e, alıyorlar. E, ancak e, tedarikçilere de elli altmış gün e, süre içinde ödeme yapıyorlar. Normalde tedarikçilere zaten her sektör bu sürelerde ödemeler yapıyor. Ancak tabii ki diğer sektörlerdeki müşteriden aldığı paralar genelde bir iki gün içinde olmuyor. Bu sektör tamamen tüketiciye, günlük tüketiciye çalıştığı için bu şekilde bir işletme sermayesi avantajı mevcut. Ve tabii ki bu artı işletme sermayesi avantajı da e, enflasyon, yani fiyatlar arttıkça bu sektörün avantajına e, çalışıyor.
E, bunun üstüne bizce e, son zamanlarda e, bu sektörün e, diğer bir avantajı daha var. Haliyle artan fiyatlardan dolayı e, fast food, yemek, kafe vesaire tüm ev dışı gıda, gıda maliyetleri e, oldukça artmış durumda ve bizce bu artışlar e, gıda e, yani bu restoranlardaki fiyat artışları normalde çalışanların maaş artışlarından çok daha fazla. Dolayısıyla biz e, e, bir yazı bitirip e, bir kışa girerken e, bizim görüşümüz insanların çok daha fazla evde, yani evde yemeğe vakit harcayacağı, e, bu da e, gıda perakendecilerinin e, trafiğini e, arttıracağından e, dan yana, yani bu şekilde düşünüyoruz. Dolayısıyla burada iki tane e, majör e, avantaj gözükmekte. E, Migros özeline girersek de e, yani e, kısaca demek istediğim aslında e, bütün sektör, e, yani BİM olsun, Şok olsun, e, Migros olsun, e, bu bahsettiğimiz trendlerden e, faydalanıyor şu anda ve faydalanacak. E, Migros özeline gelirsek e, orada da aslında e, diğerlerinden farklı bir durum var. Bundan iki üç sene önceye baktığımızda e, Migros borçlu bir şirketti. Ancak e, son bir, bir buçuk sene içerisinde e, bu borcunu hızla kapadığını gördük. E, diğer gıda perakende şirketleri e, o durumda değildi. E, ve e, yani trendine baktığımız zaman e, iki bin yirmi birin birinci yarısında üç nokta üç milyar T L net borcu olan Migros'un e, net borcu şu anda bir nokta yedi milyar T L'ye geriledi. Burada yine baktığımız zaman, yani finansal borç anlamında baktığımız zaman yaklaşık yine ilk yarının ilk yarı yirmi birin sonunda altı yüz milyon T L'nin üzerinde net finansal borç pozisyonu olan şirket ki önceki senelerde daha da fazlaydı bu. Ee, en son rakamlara göre e, bir milyar T L e, net finansal e, nakitte e, nakit e, pozisyonuna geçmiş durumda. E, ayrıca şirket bu dönemde yani bu nakdi biriktirirken yatırımlarına da devam etmiş. Yani e, gelirlerinin yüzde ikisinin üstünde bu şirket yatırım yapmaya ve e, perakende alanında e, e, büyümeye devam ediyor. Tabii ki bütün bunlar şirketin zarardan e, net kâra e, geçmesini sağladı ve ilk yarının sonunda da e, Migros altı yüz milyon T L'lik bir net kâr elde etti. Şimdi önümüzdeki dönemde biz bu trendin devam etmesini bekliyoruz ve şirketin değerlemesinde şu anda e, değerlemesini yansıtmadığını bekliyoruz. Çünkü daha bilanço gelişmesi, yani daha yeni net nakite geçti şirket finansal pozisyonu açısından ve bu bizim görüşümüzce yani içinde bulunduğumuz konjektür içinde katlanarak devam edecek.
Yani şöyle ki biz bu sene için e, Migros'ta e, yüzde doksan satış gelirinde büyüme bekliyoruz ki Migros'un buradaki beklentisi yüzde seksen beş civarında. E, FAVÖK büyümesi de e, aynı. E, ki bizim beklentimiz satışla aynı ve yüzde sekiz FAVÖK marjı beklentimiz var. E, şirketin yönetimi ise yüzde sekiz buçuk artı eksi elli baz puan öngörüyor. Yani biz aslında biraz daha e, negatif senaryoda e, e, değerlememizi yaptık bu sene için. E, ve e, bütün bunların hani şirketin full, full sene için dokuz milyar T L'lik bir nakit yaratmasını bekliyoruz. Ve öz varlık e, karlılığında yüzde doksanlara yaklaşmasını bekliyoruz ki yani uzun zamandır bu Migros'ta e, görmediğimiz bir e, karlılık e, pozisyonu. iki bin yirmi üç için de şu anki ortalama enflasyon tahminimiz yüzde elli yedi. E, çünkü enflasyon çok önemli bir e, etken bu şirketlerin cirosunda. yüzde altmış dörtlük bir gelir büyümesi bekliyoruz. yüzde altmış birlik de bir FAVÖK artışı bekliyoruz. Burada da yine FAVÖK marjımızı düşürüyoruz. Yani yüzde sekiz aldığımız FAVÖK marjını iki bin yirmi iki için yedi nokta sekize düşürüyoruz. Ve bu şekilde baktığımız zaman e, hisse e, tabii ki burada yani modelimizde, raporumuzda da e, görmüşsünüzdür veya göreceksinizdir e, baktığınız zaman. iki bin yirmi iki beklentilerimize göre e, firma değeri FAVÖK'ü üç olan şirketin iki bin yirmi üç beklentilerine göre firma değeri FAVÖK'ü bir nokta yedi ki bu, bu çok düşük bir rakam. E, özellikle bu kalitede bir şirket için. E, ve yani bizce bu şirketin minimum e, yine bu konjektürde dört beş arası bir firma değeri FAVÖK'te işlem görmesi lazım. E, dolayısıyla biz de hedef fiyatımızı e, arttırdık. Yani BİM'e baktığımız zaman e, yani rakamları tekrar söyleyeyim. E, Migros üç firma değeri FAVÖK'te işlem görüyor. BİM altı nokta yedi firma değeri FAVÖK'te işlem görüyor bu seneki beklentilere göre. Şok'a baktığımız zaman üç buçuk firma değeri FAVÖK'te işlem görüyor beklentimize göre. Dolayısıyla e, yani burada biz e, hala e, şirketin son zamanlardaki, son bir aydaki diyelim güçlü performansına rağmen hala e, yükselme potansiyelinin oldukça fazla olduğunu düşünüyoruz. Dediğim gibi hem Migros hem de sektör e, içinde bulunduğu konjektür oldukça olumlu. E, sorular varsa sorulara bakacağım. Yani benim prezentasyonum bu kadar. E, başka şirketlerle ilgili sorular sorulmuş ama e, bunu diğer yayınlarda yatırım danışmanlığı birimimiz e, zaten cevaplıyor. Bizim bu programımız tamamen e, Migros'a özel. E, onunla ilgili de, e, ilgili de soru yok. E, E, başka sorularınız olursa veya aklınıza gelirse e, Gedik Yatırım'daki e, satış temsilcinize de ulaşabilirsiniz ve oradan bize sorularını sorabilirsiniz. Ben herkesin vakti için çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.